Çağımızın yaygın bir imtihanı olan pornografik içerik izleme alışkanlığından kurtulmak isteyen Müslüman bir genç kendisini nasıl muhafaza edebilir? Neler tavsiye edersiniz?
Vallahi güzel soru. Cevabı da çok kısa. İbn-i Kayyım'ın kitabını oku ki dersini yapıyoruz. Zaten adam da böyle soruyor. Diyor ben bir günaha bulaşmışım. Lut kavmi ameli. Bundan terk edip edemiyorum. Çok yolu denedim, edemiyorum. İbn-i Kayyım onun hakkı için bir kitap yazmış. Kalbin ilacı. Onu okumak şarttır. Onun derslerini yapıyoruz biz. Ama kısacası cevabı nedir arkadaşlar? Önce niyet önemlidir. Yani sen ne kadar günaha batsan Allah affeder. Ne kadar günaha batsan. 99'dan öldürdü, sonra 100'ü öldürdü, Allah affetti. Adam kafirdir. Sonra Müslüman olur, Allah affediyor. Allah Teala hadiste geçiyor. Diyor ki Allah Teala çift adama güler. Birbirlerini öldürüyorlar. Ondan sonra ikisi de cennete giriyor. Nasıl oluyor ya Resulallah? Diyor biri kafirdir, bir Müslümanı öldürüyor. O cennete giriyor. Sonra Müslüman oluyor, iman üzerine ölüyor, o da cennete giriyor. Allah affeder, her şeyi affeder. Sadece şirk koşma. Bütün günahları ne kadar pisliğe bulaşmışsan yeter ki halisene terk et. Tabi o dedik kalpte derste dedik ki kalbe işler, onu sökemezsin. Örnek eroin demeyeyim, madde bağımlılığı demeyeyim, sigara. Bütün gençler sigara içiyor. Terk edebilir misin? Edemiyorsun. Neden? Çünkü alışkanlık yapmış şeytan vasıtasıyla. Bedenin o nikotine öğreniyor. Bırakmak için çok mücadele ister. Günah da aynen öyledir. Bırakmak için çok mücadele yapacaksın. Ne yapacaksın? Önce inanacaksın. Bu günahtır. Bunun üzerine Allah'ın laneti var. İnanacaksın bu Allah'ın sevmediği bir şeydir. İnanacaksın bu kafirlerin amelidir. Allah bunların üzerine lanet indirmiş. Bütün peygamberlerin kavimlerini bu günahlardan dolayı yok etmiş. Buna inandın, en büyük adım attın. Ondan sonra niyetini ben bırakacağım bunu. Nasuh tevbe budur. Bırakacağım diyeceksin. Kalbini niyete bağladın, o zaman sen %50 bırakmış sayılırsın. Ondan sonra sebepler alacaksın. İşte bu arkadaş da ne diyor? Maalesef. Bu filmler Psikoloji raporlarında geçiyor. Bu filmler bağımlılık yapıyor. Bağımlılık yapıyor. Aynen eroin gibi. Aynen sigara gibi. Hatta çay gibi. Çay da çayhor diyorlar ya. Ha? İşte böyledir. İşkolik diyorlar. Ya nedir dedim, nereden çıkmış bu ya? Ha? Ne yapıyor? İnsana bağımlılık yapıyor. Bu filmlerde insana çok kötü bağımlılık yapıyor. Neden bağımlılık yapıyor? Çünkü insan her zaman meçhulü keşfetmek zorundadır. O zaman eli yetmiyor kendisi keşfetsin, kolay bir yoldan keşfediyor. Belki hakikatten daha güzeldir. Öyle renkli, en yakın bölgeyi en yakından gösteriyor, öyle canlı gibi. Hele bir de televizyonların bu K4 mü bilmem ne, pek fazla anlamaz ama ne yapıyor? Böyle canlı yapıyor. İşte psikologlar diyorlar ki öyle bir bağımlılık yapıyor beynine, beyin onsuz yaşayamıyor artık. Bakın o film bitirsin o birisine bakıyorsun. O birisi uykun görüyor, yatıyor, istemiyorsun. Ondan sonra gidip ilk kalktığında bir dakika, bir saniye bakayım, biraz hoşnut oluyorsun. İçin rahatlıyor. İşte bağımlılık olmuş. Çok pistir bu. Öyle bir bağımlılık yapar şeytan. Artık yesin, içesin, yemeğin hep o olur. Hatta Allah korusun. Evde ailene bile o gözden bakarsın. Bacın, anan, kardeşin, hayatı ona bağlarsın. Öyle bir pis şeydir bu ki, bu filmler. Şeytanın en büyük kozlarındandır. Bence Deccal'den önce en büyük kozu şeytanın. Bugün de bu filmlerdir. Hatta öyle olmuş ki o kadar masallar bilirim ben gerçek şeyden. Aklın almaz ya. İnan ki aklın almaz. Bugün de bu toplumu. Bazı toplumlar var bedevi toplumu. Bizim terimimizde köylü. Neyin nesinden anlamaz. Anlatabildim mi? Bunlara baktıkça ne oluyor? Adamın iki tane boynuzu çıkıyor ya. Adam saldırıyor ya. Adam acayip olmuş. Bu sefer aynen bir kuşu kafeste beslesen, dışarı salsan uçamaz. Acemidir. Bu da aynen öyle olur. Birden görmemiş, gördü gümüş, bizim atasözümüz var. Bir tane görmemişse gümüşü görse ne olur? Artık kim onunla haklaşır. Öyledir. Onun için bu mesele şeytanın en büyük kozlarından. Gençlerimizi, büyüklerimizi, küçüklerimizi hepsini yoldan çıkartmıştır. Bugün de yoktur bir tane bu işi yapmasın.
İlla men rahime Rabbi. Allah kimi affetmişse o da azınlıktır. Hepsi bu pislikten geçiyor. Ama geçmek önemli değil. Her adam oğlu hata yapabilir. Ama en önemli olan nedir? Buna bağımlılık olmasın insanda. Nereden kessen kârdasın. Zararın neresinden dönsen kârdasın. Yoksa öyle bir bağımlılık olur terk edemezsin. Ben çok insan var gördüm, çok genç var gördüm. Beyni hastalanmış. Bunu okuyun, raporları açın, internete yazın. Bu yapay zekaya sorun. Bakın size diğer bunun bağımlılığı ne kadar pistir. Porno mu diyorlar? Bu filmler çok pistir. Çünkü insan Allah Teala bunu imtihan etmiş insan cinsel meseleyle. Kadın erkek için ama erkek için kadında bir ise erkekte 10'dur. Bakın bu var. Onun için iptila olan bugün de ümmette erkeklerdir. Şehvet meselesinde şeytan erkekleri mahvetmiştir. Ondan dolayı bunu nasıl terk edeceksin? İşte %50'sini inanacaksın. Ondan sonra halisene isteyeceksin Allah'tan. Gözyaşını dökebilsen Aliyyül Âlâ olur. Ondan sonra bunu birden keseceksin. Çünkü birden kesmesen bu şey gibi değil. Yavaş yavaş kesiyor. Var bazı günahlar, bazı maddeler yavaş yavaş bedenden çıkar. Ama bu yavaş yavaş çıkmaz. Bunun çözümü birden kesmektir. Bir gün, iki gün, 10 gün, bir ay aziyet çekersin. Adamına göre. Ama ondan sonra kurtarırsın. Allah'tan haya edeceksin. Bir de bundan kurtarmak için bu masiyeti kim işlemiş? Olan hayatlarını okuyacaksın tarihte. Ondan sonra zinanın hükmü nedir? Şimdi sen zina işliyorsun. Göz zina eder, kulak zina eder, dil zina eder. Böyle değil. Sen fiili zina işliyorsun. Göz zina eder nedir bilir misiniz? Bunu kendimizi aldatmayalım. Çıplak filmlere bakıyoruz, gözün zinesidir diyor. Hayır, göz zina değil. Tam zine yapıyorsun sen. Göz zinesi bir de nedir? Bir kadına göz dolusu baktın. Yen kadının yüzüne baktın, yen vücudunda bir yerine baktın, gözün zine yaptı. Yen kulağınla bir kadının sözünü dinledin, cinsel arzuyla, cilvesinden bir nemalanmak bu zinedir. Yen dilin bir şey konuştu, bu zinedir. Ama sen bunu yapmıyorsun ki, zinetten kendisine yapıyorsun.
Birçoku da ondan sonra biliyorsunuz. Kendini tatmin etmek için neler yapar. İşte bu tam zinedir. Sen o çidene ki Allah'ın lanetli kullarıdır. Kadın erkek. Sen onlardan ortaksın. Bu zinede. Onların lanetiyle ortaksın. Onlar dünyanın o bir yüzünde Kafiristan'da lanet de içinde yaşıyorlar. Sen de onların yanındasın. Kıyamet gününde de bunun üzerine ölsen oradasın. Onun için çok tehlikelidir. Aman ha, bütün gençlere ricam, imtihanımız bizim bu dünyada kadındır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benden sonra en büyük fitne size kadını bıraktım. Neden? Kadın fitnedir. İşte bu cinsel meselede erkek kadınla iptila olmuştur. Onun için Allah Teala erkeğe diyor 4 tane evlenebilirsin. Çünkü biliyor bir tane kadın erkeği tatmin etmez. O kapıyı vermiş. Ama 4 tane tatmin eder. Hayır etmez. Onun için sayısız cennette hürü kızı vermiştir. Ama bu 4 tane limittir. İmtihanın buradadır senin. Ama kadında bir tane yeter ona. Bakın fıtrat gereği. Onun için şehvet meselesini şeytan Adem oğlunda iyi kullanıyor. Aklımız var ise kullandırmarız kendimizi. Şeytan bugün de yaptığını, yani biz ne kadar ilerliyorsak şeytan da teknolojisini ilerletiyor. Onun için şeytana uymamak için Allah korkusu, bir de Allah-u Teala'yı tanımak. Hakkıyla Allah-u Teala'yı oku tanı. Tanısan ne yaparsın? Onun çizgilerini aşamazsın. Çünkü tanıyorsun. Biz tanımıyoruz hakkıyla Allah-u Teala'yı. Onun için cahil cesur olur. Biz cahiliz. Allah-u Teala'yı hakkıyla tanısak. Onun için Evliyaullahlar, Allah dostları, takvalı insanlar Allah-u Teala'yı hakkıyla tanırsa, tanıyanlar, bakarsın sen bir günaha balıklama atlıyorsun ya rahat gidiyorsun. O seni görüp geceler uyumuyor, diksiniyor, korkuyor, titriyor. O biliyor. Onun için bazen bir adam çok şerlidir. Bir tanımıyorsun onu, gidip sataşırsın onu. Yanından geçersin. Ama ben tanıyorum onu. Bu sokaktan geçiyorsa yolumu değiştiririm. İşte aynen böyle benziyoruz. Dikkatli olalım. Allah korkusuyla Allah'tan isteyelim, gözyaşını olalım. Salih insanlardan dua isteyelim. Allah'ı tanıyalım. Salih peygamberlerin hayatını okuyalım. O zaman Allah salih yardım eder. Allah bu ümmetin gençlerini bu fitneden, bu şerden korusun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.